Hicaz narı bahçesinde artık son hasatların yapıldığı, daha önceden iki kesim yapılmış olan bahçede son kesim suluk narlarında hasat edilip sezonun tamamlandığı bir bahçedeyiz. Bu sene verimli bir sezon geçirdik. Nar üreticimiz mevcut nar fiyatlarından ve veriminden gayet memnun. yedi buçuk sekiz lira gibi bir fiyatla başlayan nar hasadı bu dalında satıldı bu dönem. Bu seneki verimlere kıyasladığımızda bölgemizde Merkez Ova'nın Pamukkale ilçesine bağlı olan bölümü yaklaşık yirmi sekiz bin dekarlık bir alanda Hicaz narı üretimi yapılıyor. elli beş altmış bin tonlarda bir Hicaz narı rekoltesinin gerçekleşmesini bekliyoruz. Yoğun bir şekilde alıcılar da bu sene ovamızdan nar alımı yaptılar. İnşallah önümüzdeki sezona da aynı kaliteyi e, ödün vermeden yetiştirerek bu nardaki Türkiye'deki söz sahipliğimizi devam ettireceğiz.
Mal sahibi olarak, nar sahibi olarak her şeyden memnunuz. Kesimimizden, verimimizden, iyi tarım uygulamamızdan, ilaç kalıntılarımızdan hiçbir şey problem olmadan nar yetiştirişimiz çok güzel oldu. Fiyatlarımızdan, kesimlerimizden, işçiliğimizden memnunuz. Sadece işçi sorunumuz var. Hep ihtiyarlar geliyor. Son hasatımız suluk ol-, olmuş üzere. Onun da kesimini yapıyoruz. Sulukçu olarak veriyoruz. Fakat çok oldu. Allah bin bereket versin. Memnunuz. İşçilerimiz sabahleyin altıda giriyor. be-, beşe kadar çalışıyor. Kamyonumuzu dolduruyor. İşçilerimiz kamyonu gönderiyor. İşçilerimiz şeyine, gece ve gündüz demiyorlar. Paket kamyonlarını dolduruyorlar. Yurt dışı olarak Almanya'ya gidiyor. Ve benim kestirdiğim, benim verdiğim formam Almanya'ya gönderiyor.